Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah daha altı. Nereye geldim? Şu an İzmir'deyim. İzmir'e geldim. Bugün sizlerle birlikte İzmir'i ee, bazı yerlerini çekeceğim. Kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar.
Manyak bir video.
<laughs> Manyak ya.
Yunus, selam vermek ister misin?
Yunus, Yunus Bey neredeyiz bugün? Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir Hilltown A V M'deyiz.
Ne <laughs> yapıyoruz?
Bugün Abdullah kardeşimizin düğünü var. Onun için otuz üç saattir uykusuzum. <laughs>
Eray uyudu tabi.
Evet, uyudum evet. Hayatta uyumadım. Gözüme uyku girmedi. Kardeşimin bu mutlu gününde yanında olmak dileğiyle geldim.
Ya.
A V M'de Cevdet Ergin'de arıyoruz. <laughs> Kayboldu.
Cevdet, Cevdet abi nerede? Aynen.
Yarın şimdi anons ettim.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kısa bir video çekmek istedim sizlerle birlikte. Ee, kanala takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.